Arkadaşlar, evde elektrikler kesildi. Melis de yatağında uyudu. Ondan sonra birden konuşmaya başladı rüyasında. Ben de bir geldim baktım şimdi ne oldu diye. Şu anda herhangi bir şey yok. Uyuyor görünüyor. Demin uykusunda konuşuyordu. Herhalde rüyasında böyle kabus görüyor galiba. Bilemedim. Anlayamadım. Yanına gelip görmek istedim. Bir bakayım acaba nasıl diye. Şu anda uyuyor. Evet, şu anda gayet rahat bir şekilde uyuyor görünüyor. Ama içeriden bayağı sesler geliyordu. Işıklar da kesildi. Şu anda uyuyor. Bir şey yok.
Gelme. <laughs> Gelme. Gelme. <laughs> Ne oluyor ya? Gelme ya. <laughs> Gelme. Gelme. Aa! <laughs> Gelme. Gelme. Nereye gitti? Ah! Biri geliyor. Ah! Gelme. Ah! Git. Ah, ah, hareket etti. Ah, ah, ah. O ne be? Gelme, git. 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 Geliyor. Ne yapacağım? Git. Git. Ya git. Gitsene. Gitme peşimden. Bırak. Git. Ya. Ya. Git. Git. Geliyor.
Aa, yine konuşmaya başladı arkadaşlar.
Geliyor.
Rüyasında bir şeyler görüyor.
Git.
Rüyasında bir şeyler görüyor. Dur uyandırayım da kendine gelsin. Neye git diyor?
Git.
Ne oldu?
Git. Gelme.
Kızım. Melis, Melis uyan uyan. Uyan Melis.
Ne oldu?
Uyan, ne oldu? Ne oldu? Rüyanda kötü bir şeyler mi gördün? Ne oldu ki? Rüyanda bir şeyler mi gördün?
Baba.
Efendim?
Bu yıldız beni kovalıyordu ya.
Aa! Bu yıldız yastığın seni kovalıyordu.
Evet.
Başucunda yok, şu anda duruyor. Rüyanda mı kovalıyordu?
Kovalıyordu ya.
Aa! Üzerine doğru mu geldi? Ne oldu? Nasıl oldu?
Evet, böyle üstüme doğru geldi.
O nasıl gelsin ya? Oturuyor bak.
Gülen yüzlü bir yıldız yastığın. Senin her zaman başucunda duran yastık.
Ah.
Korktun mu?
Evet.
Terlemişsin birazcık kızım. Melis. Tamam, yok bir şey ya, o burada duruyor. Rüya gördün, rüya. Anladım. Bu yanında durdu herhalde, senin öyle bilinçaltına girdi, birden seni korkuttu. Ama senin en sevdiğin yastığın bu.
Ama bana doğru geliyordu.
Yok, gayet iyi. Bir şey yok onun. Sen de iyisin. Tamam, hadi yat. Hadi yat.
Tamam.
Yat, üstünü örteyim de. Böyle bir daha kötü rüyalar görme. Hadi seni öpüyorum. İyi geceler, tatlı rüyalar, tamam mı? Bak burada da yastığın.
Tamam.
Korkma, bir şey yok. Her şey yolunda, tamam mı? Hadi iyi geceler. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Hadi bay bay.
Öpüyorum seni, tatlı rüyalar.